Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda yirmi üç ve yirmi dört Nisan maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet, bu arada kanala destek olmak isteyenler kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Kanala ana sayfasına geliyorsunuz kanalın. Bakın katıl butonu var. Üyelerimiz yazıyor. Üyelerimizin yanında katıl butonuna tıklıyorsunuz. Ee, buradan YouTube topluluk odasına üye olursanız arkadaşlar yapılan paylaşımları da oradan takip edebilirsiniz. Aklınıza yatan maçları değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Kanala destek olmak isteyenler ise kanala destek bölümüne üye olabilir sevgili dostlar. Evet, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte maçlara geçelim. Bu arada katıl butonu linkini göremeyenler videoların açıklama bölümünde katıl butonu linki mevcut ve e, bu videonun yorumlar kısmına da ben katıl butonu linkini de sabitledim arkadaşlar. Oradan kanala destek olabilirsiniz. Paylaşılan maçları da YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan takip edebilirsiniz, görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hemen maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Çaykur Rizespor Gençler Birliği. Evet, bir alt ligimizde oynanan önemli maçlardan biri olacaktır. Bu Çaykur Rizespor kendi evinde oynayacak. Gençler Birliği'ni konuk edecek burada. Şöyle baktığımız zaman da zaten e, bildiğiniz üzere burada arkadaşlar Spor Toto birinci Lig'de ilk iki direkt olarak Süper Lig'e çıkan takımlar oluyor arkadaşlar. Ve burada Rizespor konumunu korumak için, hatta sezonu da şampiyon tamamlamak için arkadaşlar e, geri kalan tüm maçları da kazanmak isteyecektir. Ve kendi evinde oynuyorlar. Gençler Birliği de küme düşme hattında yer alan bir takım arkadaşlar. Fakat ben içeride Çaykur Rizespor'un bu maçı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim tercihim bu maçı e, Çaykur Rizespor kazanır. İsteyenler maç sonu bire gidebilir. bir otuz üç gibi bir oran açmışlar. Fakat e, maç genelinde ben ev sahibi takımdan burada iki gol de bekliyorum sevgili dostlar. Ev sahibi bir buçuk gol üstünün oranı da bir kırk üç şeklinde açmışlar. Burada aklınıza hangi tercih yattıysa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Hollanda Ligi'nde müthiş bir maç. P S V Eindhoven'la Ajax oynayacak. Şöyle baktığımız zaman da zaten Feyenoord şampiyonluğa doğru adım adım gidiyor. Ajax altmış iki puan, P S V Eindhoven altmış iki puan. İki takıma da üç puan lazım. Mutlaka kazanmak için oynayacaktır her iki takım. Zaten müthiş aralarında gollü geçen maçlar izliyoruz son dönemde de. P S V Eindhoven'ın Ajax'a karşı üstünlüğü var. Özellikle son üç maçta iki bir, beş üç ve iki birlik galibiyetleri var P S V Eindhoven'ın. E, baktığımız zaman da bu maçta tabii ki de kim kazanırsa kazansın hiç şaşıracağım bir maç olmayacaktır arkadaşlar. İdeal tercihim burada karşılıklı gol var. iki buçuk gol üstler. K G var bir otuz iki açılmış. iki buçuk üstte zaten bir otuz altı oran açılmış. İkisini birleştirip de oynayabilirsiniz arkadaşlar. iki buçuk üst K G var. Yaptığınız zaman zaten bir kırk dokuza kadar oranını çıkarmış olursunuz. Maçta en az üç gol bekliyorum arkadaşlar. Ayrıyetten de iki takımdan da goller bekliyorum bu karşılaşmada.
Evet, bir diğer maça geçtik. İngiltere Premier Lig'in lig maçı değil arkadaşlar. Bu İngiltere'de F A Cup mücadelesi bu arada. F A Cup yarı final karşılaşması. Brighton Manchester United'la oynayacak. E baktığımız zaman da zaten Brighton'ın ofans gücü çok iyi arkadaşlar. Her takıma gol atabilecek kapasiteye sahip bir hücum e, kalitesi var Brighton takımının. E baktığımız zaman da Manchester United da bu maçı kazanmak isteyecektir zaten. Avrupa, Avrupa'dan da elendiler yani UEFA Avrupa Ligi'nde görmüş olduğunuz gibi Sevilla'dan üç tane yediler. Favori olduğu e, maçta çıkmışlardı. Elendiler orada da arkadaşlar. E, bu, bu maçı da kazanmak isteyecektir her iki takım arkadaşlar. İdeal tercihim K G var bir otuz dokuz orandan. İsteyenler değerlendirebilir. Evet, devam edelim. Almanya Bundesliga Ligi'nde Bayer Leverkusen oldukça iyi gidiyor arkadaşlar. Ligde de iyi gidiyorlar. Avrupa'da da iyi gidiyorlar. Avrupa'da da zaten UEFA Avrupa Ligi'nde de turu geçen taraf oldular. Moraller iyi. Son maçında da zaten dört bir, dört tane gol atarak yani dört birlik gibi skorla kazandılar. Leipzig takımına baktığımız zaman da, da ligde arkadaşlar son oynamış olduğu üç maçı da kazandı Leipzig takımı. Ee, özür diliyorum, son üç maçı değil, son iki maçı. Hertha Berlin'e karşı bir sıfır, Augsburg'a karşı kendi evinde üç ikilik gibi bir galibiyet elde etti arkadaşlar. Son iki maçını kazandı Leipzig takımı. Burada iki takımın golleri idealdir diye düşünüyorum arkadaşlar. bir kırk bir gibi bir oran açmışlar. Gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstte de açılan oran bir elli dört arkadaşlar. K G var. İdeal tercihim benim burada. Her iki takımdan goller bekliyorum ben sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Evet, kendi ligimizden bir maç. Galatasaray Fatih Karagümrük mücadelesi. Şimdi Galatasaray'da arkadaşlar baktığımız zaman da zaten oran falan yok. bir on üç. Rakip Fatih Karagümrük, e, Borini gibi önemli golcüleri var. Mbaye Diagne de golcüleri fakat bu maçta cezalı diye biliyorum arkadaşlar. Mbaye Diagne oynamayacak diye biliyorum. E, baktığımız zaman da tabii Galatasaray çok iyi gidiyor. Arada büyük bir kalite farkı var. E, Galatasaray takımında Mauro Icardi bu maçta dinlendirilebilir diye haberler vardı. Fakat Icardi oynamasa da yerinde Zaniolo var arkadaşlar. Kadro oldukça Galatasaray'ın çok iyi. Ben çok beğeniyorum Galatasaray'ın kadrosunu. Yani kalite dediğim gibi büyük bir kalite farkı var iki takım arasında. Galatasaray kazanır maç sonu. Fakat oran nasıl gidilebilir baktığım zaman da. Oran arkadaşlar ya ilk yarıda gideceksiniz, yani ilk yarı Galatasaray galibiyeti. Şöyle baktığımız zaman da ilk yarı Galatasaray galibiyeti, ilk yarı bir bir kırk beş oranı var. Ya da iki buçuk üstünde maç sonu bir arkadaşlar bakın. iki buçuk üstünde maç sonu bire de bir otuz beş gibi bir oran açmışlar. Ha, yiyebilir Galatasaray bir tane gol. K G var aslında bir kırk iki de. Skor beklentim üç bir arkadaşlar. Galatasaray'dan bir galibiyet bekliyorum ben. Skor beklentim dediğim gibi Galatasaray üç, Fatih Karagümrük bir. iki buçuk gol üstünde maç sonu bir yapabilirsiniz. bir otuz beş ya da ilk yarı Galatasaray galibiyetine gidebilirsiniz sevgili dostlar.
Evet, geçelim pazartesi gününe. Burada da arkadaşlar Fenerbahçe İstanbulspor maçını paylaşacağım sizlere. Fenerbahçe evet son üç maçtır bu arada. Yani inanılmaz geriye düştüğü maçları hep çeviriyor. Son dakikalara doğru gol yiyorlar. Genelde işte seksende yiyor, seksen sekizde atıyor, doksan üçte atıyor, çeviriyor. Yani inanılmaz yani Fenerbahçelilerin durumları da inanılmaz sevgili dostlar. Gerçekten yani ölüp ölüp diriliyorlar arkadaşlar. Yani inanılmaz maçlar oluyor Fenerbahçe'nin. Son üç maçta yani dokuz puan yapar bu arkadaşlar. Son üç maçı da çevirdiler. Geriden gelerek kazandılar. Yani son ana kadar şampiyonluk yarışı gidecek gibi Galatasaray'la Fenerbahçe arası, bakalım neler olacak. Fenerbahçe İstanbulspor karşılaşmasında beklentim şu şekilde arkadaşlar. İstanbulspor Teknik Direktörü Fatih Tekke zaten açıklamada bulundu. Ee, sarı kart sınırında olan oyuncularımı Fenerbahçe maçında oynatmayacağım diye. Zaten bir önceki maçında da İstanbulspor yani Antalyaspor maçında da bazı oyuncular sarı kart gördü arkadaşlar. Bazı oyuncular yani Fenerbahçe maçında cezalı konuma düştü. Fakat ekstradan da sarı kart sınırında olanlar varsa da onları oynatmayacağını belirtti. Yani burada e, yarı kadro muhtemelen ağırlıklı yedek olacaktır İstanbulspor'un. Çünkü İstanbulspor'un hedefi yani rakibi, bizim asıl rakibimiz Giresunspor diye bir açıklamada da bulundu arkadaşlar. O maça hazırlanıyoruz dediler. Çünkü bundan sonraki maç kimle oynuyor İstanbulspor? Giresunspor'la oynayacak arkadaşlar. E, Giresunspor'la zaten biliyorsunuz bakın yirmi yedi puan, İstanbulspor yirmi sekiz puan. Yani biz asıl rakibimiz Giresunspor. Biz o maçı önemsiyoruz demek istedi orada Fatih Tekke sevgili dostlar. Fenerbahçe'den bu yüzden zaten net bir galibiyet bekliyorum ben arkadaşlar. İlk yarıdan işi bitirir Fenerbahçe. İlk yarı bir tercihim var benim burada. bir kırk bir gibi bir ideal oranı var sevgili dostlar. İlk yarıdan Fenerbahçe bu maçı kazanır. Maç sonu da farklı kazanır. Skor beklentim üç sıfır civarı bir Fenerbahçe galibiyeti sevgili dostlar. Evet, aklınıza yatan maçlar varsa isterseniz değerlendirebilirsiniz. Kanala destek olmak isteyenler kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilir. Aklınıza yatan maçları değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.